Hadi Utku, hadi Utku.
Autonomous illusion.
Önümde adam var.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Sana abi ölme.
Adamlar hile alacak bak. Buralarda çok gezmeyin.
Ha, şey almamız lazım ya. Mermi falan da yok. Buldum ben. Geliyorum.
Hadi gelin hadi hızlı.
Oha abi çok sen göklerde kartal müziğini koy buraya abi.
Adamları hile salmayın. Oy çok iyi bu arada ya hile. Her türlü win aldı.
Hile olunca sanki ben şey
Adam o adam hile almış. Sen onu aldın.
Şuradan bir loot alayım. Lan oğlum sen mi aldın lootları ya koşa koşa?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ben almadım abi.
Ya arkadaş. Adam geldi adam.
Aynen adam.
Enes. Hadi Utku, hadi Utku. Bırak botu Utku, Utku bırak botu Utku.
Ya
Geldim geldim.
Tuttu buraya gel çabuk tut.
Koşu koşu geldim.
Kit olan varsa bir tane kit bıraksın bana.
Hemen bıraktım.
Vallahi tuttu abi.
Şey var mı? Hile var mı?
Bende var, gel abi vereyim.
Ee, hmm.
Can basıyorum ben. Ver. Ha hile devam.
Adamlar da hile aldı ya.
Ha hile devam mı ediyormuş? Lan alma alma. Bırakıyorsun geri alıyorum. Bak iki oldu Enes. <laughs> Bıraksana oğlum, niye alıyorsun geri? Ha?
Ya, abi ya. Ha.
Bir tık buraya gel.
Lan ölmedim mi?
Ben geliyorum. Baş, başka var mı?
Bırak lootunu. Lootunu bırak.
Yok abi benim hilem bitti.
Bıraktım, bıraktım, bıraktım.
Var mı daha var.
Önümde adam var.
Aldım abi onu.
Helal.
Tamam devam edin devam edin. Cam basıp geliyorum ben.
Kongur ayağı orada var.
Mermi almam lazım.
Kongur o hile almış abi.
Daha gidiyorlar ki.
Hile almış.
Yakalayın o hileyi. Tamam bizim de var abi, bizim de var, sıkıntı yok.
Ama adam taşa falan gidiyor. Adam iyi kaçıyor.
Tamam, yakalarız. Beraber oynayın şimdi.
Kaçtı abi kaçtı kaçtı. Bayağı hızlı kaçtı.
Sıktım bayağı.
Motor geldi motor.
Aldım.
Motorun canı bir. Tamam güzel.
Aldım.
Hile bitmek üzere benim. Bitiyor mu ki bilmiyorum ama.
Benim de vallahi abi.
Yok bayılana kadar bitmiyor herhalde bu.
Yok yok, bitiyor bayılana kadar. Alttaki enerji barı gibi bir şey var. Ben hilenin oradayım. Hileli bir tane adamım var.
Sarın şu ateş edenleri.
Hileli adam ya.
Abi hile alsın alalım abi.
Var. Hile attı mı?
Abi abi hile
Yardım yardım yardım.
Hileli adama bayağı sıktım. Burada hileli var.
Burada bir daha vardı.
Burada bir tane hile vardı burada.
Çabuk hile almamız lazım. Diyor.
Bende hile yok da burada bir tane adamda hile var.
Atmadım daha hile ya.
Atmıştır ya.
Yok abi.
Adamlar almış.
Ben altında.
Tamam geliyorum oraya.
Abi hilesi var, hilesi var.
Bunun da mı hilesi var?
Çabuk çabuk.
Öldü abi.
Bir...
Öldü koş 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 koş. Koş, koş.
Hilal gel, Hilal gel sen oradan Enes.
Ben de aynen.
Lan helikopter attı. Ay, hile var mı sende? O Utku.
Değmedim. Bende hiç yok.
Al da gel, al da gel.
Kaldı.
Sende hız var, al da gel. Hı hı. Önümdeler.
Gördüm.
Yatıyorsunuz mu? Neredesiniz ya? Aha.
Salam aleyküm.
Bunda da hile varmış.
Alın. Hayır.
Öldü öldü. Bunlar Paradise'ın içinde mi acaba ya?
İzlediği zaman izliyorum de.
Bunlar arkadaşı da var herhalde.
Çok iyi.
Bitti mi?
Helal siktir.
Hala beni izliyor mu şu an? Bak. Oha çok iyi şey.
Aha bitti benimki.
Tarafım.
Enerjili olmuyormuş o demek ki.
Oluyor.
Yok.
Enerjiyle ben şu an hep basıp basıp duruyorum.
Aa bende var, gel al.
Yok yok var, bende var. Bir tane daha bastım.
Ben hep enerji basıyorum, oluyor vallahi.
Olmuyor mu? Bende de bitti.
Olmuyor olmuyor enerjili.
Ben de yok. Ben hop. Gel Gökhan abi sen al.
Allah'ım beni kör et, kör!
Ya da ben girdim girdim.
Oyna oyna kanka adam dur.
Üç numara vallahi canını
Tamam sonradan bana sal.
Tamam.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
benim falan.
Oo. Aha ağaca çıktım. Dur geri indim. Oha. Hadi bakalım.
Nerede la bu adam?
Kayboldu.
Alana gidin.
Oo.
Ha, videomuzda çıktı.
Aa benimki de bitti. Adam burada, adam burada.
Gel.
Geldim. İnfosunu ver.
Al sana yumruk.
İnfosunu ver, infosunu. İnfosunu.
Yok vuramıyor, vuramıyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Bunlar
Sonunda ya.
ben arkadaşlar.
Güzel, helal helal, elinize sağlık. Çok iyi.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, hile modu bu. Yayına like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.